İnanamıyorum ya. Kadın resmen eskortluk yapıyormuş.
Hadi internete koyalım. Yeşim dünya kaç bucakmış görsün, Azra'yı zorbalamak neymiş anlasın. Yani tabii sana yaptıklarının da bedelini ödesin. Sen sonuçta onun yüzünden Oltan'ı kaybettin. Hadi internete koyalım.
Azra'cığım dur bir sakin mi olsan ya? Tamam anladım çok mutlusun da bu kadarı da biraz fazla. Yunus'u bekliyoruz hep.
Niye Yunus'u bekliyoruz ya? Ben koyarım internete.
Hayatım internete koymayacağız çünkü.
İnternete koymayacak mıyız? İpek kadın eskortluk yapıyormuş. Elimizde kanıt var ya.
I P adresi denen bir şey var Azra. Biliyor musun? Başımıza bela mı alalım durduk yere?
Madem internete koymayacaktık, ben niye bin bir zahmetle Oltan Kaşifoğlu'nun laptopunu çaldım o zaman?
İnternete koymayacağız ama daha özel yerlere koyacağız hayatım. Meraklısının olduğu sitelere. Dark web denilen bir şey var.
Aman of.
Hah, Yunus geldi. Ay sen de böyle şeylerin tadını çıkarmayı hiç bilmiyorsun bu arada. Selam.
Selam, ne haber?
İyi senden.
İyi benden de. Merhaba, ne haber?
Merhaba. Selam, ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne yapayım?
Hem Dark Web'de gıdım gıdım yayılacak. İnternete koyarsak anında dayın kaldırır o videoyu. Karısı sonuçta. I P'den e, takibe de takılmayacağız. Değil mi Yunus?
Tabii, dark web bak en güzeli böyle işlerde. Yayılması o kadar yavaş olmuyor, merak etme. Birkaç günde bu işin meraklılarının haberi olacak, tacizler başlayacak.
Olayın en güzel kısmı da burası zaten. Görüntülerin Dark Web'de yayılacağını asla tahmin edemeyeceği için delirecek ne oluyor diye. Benim işlerim niye iptal oluyor diye. Bu adamlar beni niye taciz ediyor diye.
Ha şimdi anladım. Ya İpek sen bir dahisin ya. Ben kırk yıl düşünsem aklıma gelmez böyle bir şey.
Şimdi başlık ne olsun?
Başlık ne olsun? Ne olsun başlık? Şey olsun. Ünlü catering şirketi sahibi Yeşim Yenersoy'un kirli geçmişi. Bu olsun.
Hı hı.
Ay ya da dur dur ya. Dur öyle yazma, vazgeçtim. Yani soyadını alenen yazmasak mı? Ee, Yeşim Y yaz sen. Yeşim Y nokta.
O zaman kim anlayacak Yeşim Yenersoy olduğunu? Bak şöyle yapalım. Yeşim, Y N R S Y. Sesli harfleri attık. Nasıl?
Ay çok iyi.
Heh.
Tamam. Süper fikir, şahane.
Tamamdır, yükleniyor.